Arkadaşlar merhaba. Ee, bu dersimizde sizlere N P N ve P N P kavramlarından bahsedeceğiz. Genelde otomasyon uygulamalarında sıkça duymuş olduğumuz N P N giriş, N P N çıkış, P N P giriş ve P N P çıkış kavramları nedir? Bunların detaylı bir şekilde anlatacağız. Ayrıca e, bunların P L C'ye bağlantısı ve e, bağlantısı, giriş çıkış bağlantıları nasıl yapılmakta, bunları da anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar N P N demek şudur. İlk harf negatif anlamına geliyor. İkinci harf pozitif. Üçüncü harf ise sinyal çıkış ucu anlamına geliyor. Yani sinyal çıkış ucu negatif arkadaşlar. P N P ise ilk harf pozitif, ikinci harf negatif, üçüncü harf ise sinyal çıkış ucu pozitif anlamına geliyor. Tabi bununla ilgili detaylı bilgiyi şimdi ileride anlatacağız. Normalde günümüzde yaygın olarak mikro işlemci tabanlı elektronik kontrol cihazları kullanılmaktadır. Bunlara örnek ne verebiliriz? İşte P L C, Arduino'lar, proses kontrol cihazları örnek verilebilir. E, ve bunların dijital giriş ve çıkışları bulunur. Dijital giriş e, voltaj var ya da yok olarak algılar girişindeki sinyali sıfır ve bir olarak ifade edilir bu. Dijital çıkış ise çıkışında voltaj üretir ya da üretmez. Bu da aynı şekilde sıfır ve bir olarak ifade edilir. Eğer bir P L C'nin ya da bir kontrol cihazının dijital input'una negatif çıkış veren bir sensör, bir buton, bir switch bağlanırsa bu bağlantı şekline N P N giriş, yani bir diğer ismi sink bağlantı diyoruz. Eğer bu dijital girişe pozitif çıkış veren bir sensör, buton, switch bağlanırsa buna da P N P yani source giriş bağlantısı diyoruz. Bu nedir? Bununla ilgili detayı son slaytlarda daha detaylı anlatılacak. Bu şudur arkadaşlar. Sizin bir e, sensörünüz var ve bu sensör yirmi dört voltla besleniyor ve bu sensörün çıkış sinyali var. Sensöre biz ne yapıyoruz? Sensöre yirmi dört voltluk D C güç kaynağının artı ve eksi uçlarını bağlıyoruz. Daha sonra sensörün çıkış ucundan biz ne yapıyoruz? O artı yirmi dört volt D C ve güç kaynağının üstüne eksi yirmi dört volt D C yazar ya da sıfır yazar. İşte o eksi yirmi dört volt E, D C çıkışını veriyorsa sensör ve bunu siz P L C'nin dijital input'una bağlıyorsanız buna N P N giriş adı verilir. Ama sensörden artı yirmi dört volt D C çıkışı alıyorsanız ve bunu da P L C'nin <clears throat> dijital girişine bağlarsanız bu da P N P giriş olarak adlandırılır. Aynı durum e, P L C'nin eğer çıkışından siz e, negatif çıkış sinyali üretiyorsanız buna N P N çıkış denir. Pozitif çıkış sinyali üretiyorsanız buna da P N P çıkış denir. Bu nedir? Sizin P L C'niz e, eğer güç kaynağının yirmi dört voltluk örnek veriyorum, güç kaynağının eksi yirmi dört volt D C çıkışını veriyorsa ya da sıfır volt D C çıkışını çıkışından veriyorsa buna N P N çıkış diyorsunuz. Eğer artı yirmi dört volt kısmını veriyorsa çıkıştan buna da P N P çıkış bağlantısı diyorsunuz. Evet, e, burada N P N tipi ve P N P tipi sensörün yapısını görmekteyiz. Gördüğünüz gibi burada bir kontağımız var arkadaşlar. Bu bizim sensörümüzün besleme girişleri. Artı, eksi. Şimdi arkadaşlar bu N P N tipi e, sensörün içindeki bu kontaktaki, yani buradaki kontak N P N tipi bir transistörden meydana geliyor. Ve burada bu kontak kapandığı zaman arkadaşlar buradaki bu sıfır volt yani eksi uç ne yapıyor? Çıkıştan alınıyor. İşte buna N P N çıkışlı sensör ismini veriyoruz. P N P'de ise buradaki bu kontak yapısı P N P bir transistörden oluşuyor. Burada da bu kontak kapandığı zaman çıkıştan siz ne yapıyorsunuz? Artı yirmi dört volt alıyorsunuz. Buna da P N P tipi çıkış diyoruz arkadaşlar. Evet, e, gelelim e, bu transistörle ilgili de biraz bazı bilgiler vermeye. Günümüzde bildiğiniz gibi çeşitli e, amaçlarda kullanılmak üzere sensörler geliştirilmiştir. Örneğin buna işte yaklaşım sensörleri, optik sensörler, switchler bunlara örnektir arkadaşlar. Bu sensörler de ne yaparlar? Algılamış oldukları e, cisimlere göre bir çıkış sinyali oluştururlar. Bu çıkış sinyali nedir? Gerilim var ya da gerilim yoktur. Yani dijital çıkıştır. Ya da analog çıkış olarak da değişebilir. Ama bahsettiğimiz sensörler dijital çıkış üretiyorlar. Tabi bu dijital çıkışı ürettikleri o kapsam e, katmana sinyal çıkış katmanı denir. Bu sinyal çıkış katmanında da genellikle transistörler kullanılır arkadaşlar. Transistörler de bildiğiniz gibi üç tane kısımdan oluşur. Kolektör, base ve emiterdir. Transistörlerin yapısı da N P N ve P N P olarak iki çeşit olmaktadır. Bu bir N P N tipi transistör. Gördüğünüz gibi base kısmı P, E, emiter ve kolektörü N arkadaşlar. Burada base gerilimi emiter geriliminden büyük olduğu zaman kolektörden emitere doğru bir akım akıyor. E, P N P'de ise tam tersi. E, base kısmı N, e, kolektör ve emiter kısmı P. Burada da ne oluyor? E, base Base'in gerilimi emiterden düşük iken ne yapıyor? Emiterden kolektöre doğru bir akım akıyor arkadaşlar. Bu da e, iç kısımdaki e, akım ve gerilim e, devresini gösteriyor. Burada onu gösterdik. Tabii konumuz bu değil. Konumuz şu. Biz N P N ve P N P giriş dediğimiz zaman ne yapmamız lazım? Nasıl bir bağlantı yapmamız lazım? Arkadaşlar, eğer bir sensörün çıkışı N P N ise, yani negatifse, bunu siz ne yapıyorsunuz? P L C'nin ilk bağlayacağınız dijital input girişine bağlıyorsunuz. Fakat P L C'nin dijital input girişlerinin ortak ucuna ise bu durumda artı uç bağlamanız lazım. Eğer siz P N P çıkışlı sensörler kullanıyorsanız bunların çıkışı nedir arkadaşlar? Pozitiftir. Bunları ne yapıyorsunuz? Dijital input'a bağlıyorsunuz. Fakat bu durumda P L C dijital girişlerinin, yani inputlarının ortak ucuna eksi uç bağlamanız gerekir. Şöyle de bir durum var. Mesela bir P L C alıyorsunuz. İlave modüller ekliyorsunuz. Şimdi eklemiş olduğunuz ilave modüllerin ortak uçları birbirinden farklıdır arkadaşlar. Ama aynı ortak uca bağlanan dijital inputların tek tip bağlantısı olur. Mesela diyelim ki beş tane dijital input var kartın üstünde ve bir tane ortak ucu var. Siz o beş tane girişi ya N P N yaparsınız ya P N P yaparsınız. Ama onun yanına bir tane daha modül eklerseniz, diyelim ki birincisini N P N yaptıysanız ikincisini P N P yapabilirsiniz arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekir. Ben burada bir N P N giriş bağlantısı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi güç kaynağının artı yirmi dört volt ucunu, ben yirmi dört volt güç kaynağı kullandığımdan dolayı burada bu şekilde ifade ediyorum. Buraya bağladık. Orta uca bağladık. Fakat bu dijital input bir demişiz. Mesela altı tane input varmış burada. Buralara da ne yapacağız? Sensörden gelen eksi ucu buraya bağlayacağız. Bunu şimdi şurada daha iyi anlayacaksınız. Bir butonum var. Bu bir sensör de olabilirdi. Bu butona ne geliyor? Güç kaynağının eksi ucu geliyor. Ve bu eksi bu butondan çıkıyor. Ne yapıyor? Dijital input dörde bağlanıyor. Bu durumda benim ortak uca ne yapmam lazım? Artı vermem lazım arkadaşlar. İşte bu N P N giriş bağlantısı. Burada da P N P. Burada ortak uca güç kaynağının eksi ucunu bağlıyorsunuz. Fakat dijital inputlara ise artı çıkış ucu bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da gösterecek olursak, evet, az önceki buton. Ne yaptık? Güç kaynağının artı ucunu verdik. Girişe bağladık. Eksi ucu da ne yaptık? Ortak uca bağlamış olduk.
Şimdi gelelim N P N tipi çıkış. Bu da şudur. Eğer siz ortak uca eksi gerilim bağlarsanız, yani güç kaynağının eksi çıkışını bağlarsanız çıkıştan buradaki röle ya da transistör kapattığı zaman eksi çıkış alırsınız arkadaşlar. Buna N P N tipi çıkış bağlantısı denir. Bakın burada güç kaynağımızın eksi ucunu ne yapmışız? Ortak uca bağlamışız. Ve dijital output birden eksi çıkış aldık. Bunu ne yaptık? Bizim kontaktörümüzün eksi A iki terminaline bağladık. Artı A bire ise ne bağladık arkadaşlar? Güç kaynağının artı ucunu bağladık. Kontaktörle de biraz şöyle bağlantı anlat-, şey yapalım. Kremesler hakkında bilgi verelim. Üst kısım R S T şebeke, alt kısım ise U V W motora giden kısım. İşte buradaki eksi A iki eksi A, e, artı A bir normalde açık kontak. E, buradaki yirmi bir ve yirmi iki terminaller ise normalde kapalı kontaktır. E, siz buradaki işte kontakları şey yaparaktan, kontrol ederekten kontaktörü, e, aktif pasif yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gelelim P N P çıkışa. Burada da, e, P L C'nin ortak ucuna güç kaynağının artı ucunu veriyorsunuz. Tabi buradaki anahtarlama olduğu zaman ne yapıyor? P L C çıkışından artı gerilim elde ediliyor. Burada da gördüğünüz gibi güç kaynağının artı ucunu vermişiz ortak uca. Buradan almış olduğumuz dijital output'tan aldığımız artıyı kontaktörün artı ucuna bağladık. Eksi terminalinde ne yaptık? Güç kaynağının eksi ucuna bağlamış olduk. Evet arkadaşlar, N P N giriş ve N P N tipi çıkış, e, ya da P N P giriş ya da P N P tipi çıkış bu şekildedir. E, dersimiz burada bitti. Şimdi arkadaşlar, e, bazı arkadaşlarımız yorumlarda, e, bu slaytları, e, P D F'sini istiyor. Arkadaşlar slaytların P D F'sini veremiyorum. E, çünkü burada detaylı bir şekilde bir anlatım yapıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.